Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki yeni güncellemeye bakacağız. Ben e, oyuna başlamıştım arkadaşlar. Evim burada. Arkadaşlar ben güncellemeyi aşırı çok beğendim. E, hiçbir sorun yok gerçekten. E, şimdi şimdi e, size biraz e, şey anlatacağım. Güncellemeyi söyleyeceğim, anlatacağım. Ben de pek bilmiyorum açıkçası ama e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, bir dakika arkadaşlar. Oyun, e, hoşça kal diyor. E, arkadaşım oyundan çıkıyor da. Hoş, hoşça, oh, hoşça kal. Gitti herhalde. Neyse arkadaşlar e, biz videomuza devam edelim. Paten çok iyi ya. E, neyse. Burada şimdi öncelikle burayı herkes biliyordur mutlaka. Burası şey e, adını bil, bilmiyorum. Böyle parkur var. Ben parkur çok beğenmedim açıkçası ama yani yine de idare eder gibi. gibi. E, şimdi özel dünyada mıyım? Ne yap? Oha bir dakika dur. Yo, herkes nerede? Oha. A, a, a. Arkadaşlar ben tavşanı bulamadım. Ee, şimdi her yere bakacağız, tavşanı arayacağız. Bu hmm, burada, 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 burada. Hiçbir yerde yok arkadaşlar, çıldıracağım. Ben petlerimden bir şey çıkaracağım. Hmm, Sultan Papağanı çıkaracağım. Onunla uçarak her yeri gezeceğim. Ay. Uçarak her yeri gezeceğim arkadaşlar. Buralardan çok şüpheleniyorum arkadaşlar. Yani şuralarda falan olabilir. Aa, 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 burada. Merhaba tavşan. Me, me, e, bir selam verseydi çok mutlu görünüyor. Arkadaşlar yanına oturalım. Evet. Konuşuruz. Ee, nerede? Tavşan Bey. Tavşan Bey? Neredesiniz? Yok oldu. Gitti. Ha orada. Şimdi. Oh.
<gasps> Tavşan Bey. Merhaba. Ne haber? Hadi benim gitmem lazım. Videodayız Tavşan Bey. Neyse. Evet arkadaşlar size şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada video çekim alanı var. Burada ben video çekiyorum. Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. İlkokul, ortaokul arasıydı okulumuz ama lise olmuş. Bravo ya. Ben daha ilkokulu bitiremedim. Üçüncü sınıfa geçiyorum. Bir de sahile bakar mısınız arkadaşlar? Parti alanı olmuş ya. Heh. Legolar ayağıma batmasın iyi. Ee, şey şeye bakacağız. Ee, oha mağara. Oha mağara çok güzel olmuş. Mağara hal. Oha ya çok güzel. <gasps> Bu ne? Ödüm koptu. Neyse arkadaşlar, e, şimdi size e, robotu da süslemişler. Arkadaşlar bu Labubu <laughs> güncellemesi mi? Labubu'ya çok benzer bir şey, bir pet var. Size şöyle mağazadan göstereyim. Bakın. Şurada şans bilgisinden bakabilirsiniz. Sevimli canavar var işte. Sevimli canavar e, şey Labubu'nun eski haliydi herhalde. Neyse çok karıştırmayalım orayı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi kuaförün içi falan değişmişim diye bakıyorum. Çok sanmıyorum açıkçası derken değiştirmemiş. Ee, şimdi bu gökkuşağının üstüne çıkabiliyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ben burada kayı... Ne oldu be bana? Heh, tamam. Burada kay... Ka... konuşamadım. Burada ben kaykay yapabiliyorum. Ay. Bakın salıncak var. Çok tatlı. Aa. Aa. <laughs> ee, şimdi aa, aa, sandalyenin ay sandalye diyorum. Aa. Arkadaşlar hastanenin üstünde sevimli canavar ya, var. Yani Labubu. Aa, pamuk şeker bir tane versene.
Şimdi gidelim. Ee, <gasps> merhaba admincim. Hele şükür altıncı yılı yapabildik. Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. Ee, evet, mutlu yıllar bana. Altıncı yılın kutlu olsun P K X'de. Şimdi a, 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 Sky? Ne yapıyorsun burada? Merhaba. P K X'nin an evet altıncı yıl. Sen hoş geldin ya. Hı hı. Hı hı. Aynen. Nerede? Aa, Ninda. Bakın. Hmm, doğum günü partilerine bayılırım. Evet. Ay çok çirkinsin bu arada. Pasta, kurabiye, köfte. Ay kola ben sevmiyorum, içmiyorum. Patlamış mısır? Evet ben çok severim. Atıştırmalıklar evet çok severim. Canım çekirdin ya. Ben yemek yemeyi çok bayılmıyorum açıkçası. Aa, bu ne? Benim fotoğrafımı çekiyorsunuz. Ha, çok güzeldin. Çok güzelim ya. Neyse yeter. Hmm, altıncı yıl için bu arada birkaç fotoğraf çekildim size. Şöyle yönden göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle. Tamam yeter. <laughs> Takipçimseniz P K X'lerinizin olması lazım. Oradan bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz siz. Şimdi arkadaşlar okulun dışı değiştirse içi de değiştirmiş, de- değişmiştir. Ona bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Ben biliyorum. <laughs> Oynadım. Baktım. Arkadaşım bana söyledi. Şimdi giriyor. Bir dakika ne oldu? O, o, nasıl, nasıl oldu? Nasıl oldu? O nasıl oldu? Korktum. Arkadaşlar, sizin başınıza geldi mi? Korktum, hesabıma girip biri...
Hmm. Hmm. Ya. Ya. <laughs> Bu biz a, ne oluyor ya? Aa. Aa, hmm. Allah. Oyundan çıkıp gene geleyim ben. Neyse. Oturma yerleri. Oturalım bakalım. Elma alabiliyor muyuz? Elma. Elma. Nam nam çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, biz devam edelim okul gezmeye. Yanlışlıkla çıktım. Yüklenmedi. Gizemli bir şeyler var arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ama hesabıma girmiş biri girmiş olmasın. Çok korkuyorum. As ay sınıf ay iğrenç. Ay ne yaptınız? Neyse boş ver. <laughs> Aa, aa basketbol muydu? Futbol muydu? Aa basketbol. Futbol. Oo çok güzel ama ya. Çok güzel yapmışlar şimdi. Hakkını yeme. Hakkını yemeyelim. Aa kendi yemeğimizi yapabiliyoruz. Yapalım mı? Hemen yapalım. Bununla bu e, nasıl oldu acaba? E, bir tane daha mı malzeme aldık? Yapabiliyor muyuz? Ama yapamıyoruz. Neden ya? Aldım ya malzeme. Var mısınız? Ay pardon. Ya istemiyorum ya. Ben hmm. İki malzeme nasıl alıyoruz ki ya?
İşte bunlardan aldım ben de. Ben iki malzeme hmm, ya buradan mı alacağız? Buradan alacağız herhalde. Ha. A, ya öf ya. İki ne? Ne kullanılır? Bununla bu mu? Ne kullanacağız? Ne kullanabiliriz? Ne kullanacağım? Çok pardon. Ne kullanacağım ya? Neden kullanılmaz? Ha, yapmıyorum ya. Çikolata yapalım. Anladım ya. Buradan bakacağız. Gidelim. Ne yapacağım? Ay, çok güzel oluyor. Hmm. Ay, çikolata yaptım. Bana mı şaşırdılar? Çok ünlü değilim ki. Heh. Neydi ya? Bu. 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 E bu Kuromi evindeki şeyin aynısı. Aa, çok güzel ya. Neyse. Em, dağılmışım ya. Şuraya bakalım. Aa. Ya yuh, Özgüç T V'den kopya çekmişler. Videosunda gördüm. Aa, dur bakayım. Aa, hastalandı.
Ee, burada başka odalar var. Ee, evet evet aynen. Ay benim tuvaletim geldi. Nerede tuvalet? Biri var mı? Heh, yok. Bakmayın arkadaşlar, tuvaletimi yapıyorum. Aa, ayıp. Tamam çık. Bir de girmek istiyorsa girsin. Umurumda bile değil. Erkekler tuvaletine girdim. Haha. Burası ne o şey, sınıf? Pet, petler. Kapibara. He. Blob. Evet. Çok iyiyim. Bu Pams. Maya. Bu ne be? Tek boynuzlu. Ya ateş tilkisi. Aha. Bu ne? Güvercin. Bu ne? Midilli. Tavuk. Bu ne be? Oha. Attım kafadan. Bu ki nasıl ya? Tebrikler. <laughs> Dur. Bak şimdi çok iyi yapacağım. Tak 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 çay. Dur. Bak. Bu ne be? Karapan. Bu ne ya? F. Bu Pams. Bu, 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 bu ördek. Eşek. Dinozor. Üf. Hmm. Hı. Doğru. Ben bunların hepsini nasıl yapacağım? Ya. Ne? Taş. Aa. Bu festival kelebeği. Bu ne be? Ateş ejderhası. Oo. Eşek. Ee, tilki. Bu kapibara. Bu ne be? Ee, at.
Ya arkadaşlar boş verin ya. Ödül yoksa boş verin. Ödül yoksa boş verin. Bu ne? Nasıl yapıyoruz? Kardeşim nasıl yapıyoruz? Ee, başka ne kullanacağım? Hı. Bu da ne? Vay canına. <gasps> Oha, ne oldu bana? Aklıma bir şey geldi. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar ya ben çok sevdim. Ben buradan gitmeyeceğim <laughs> dermişim. Bununla süt. Şimdi bir yere gideceğim. Ya. Hadi ya. Dur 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 dur. Çözeceğim. Çözdüm. Bas. Oldu mu? Güzel. Neyse çıkalım okuldan. Her, her yeri gezdik. Şimdi bu ne? İçecek şeysi. Arkadaşlar burayı biliyoruz zaten. Ee, ge- geçelim orayı. Aa, tavşan denk geldim. Selam verdim. Şimdi gelecek başka bir yerimiz kaldı mı arkadaşlar? Bak burada fotoğraf falan çekilebilirsiniz. Burada işte şey var, oturma salonu gibi bir şey. Taş kırma yerleri falan var. Yani her yeri gezdik. Ee, P K X'de şeyi işte dünyaları. Ev dünyası da böyle size şöyle göstereyim. Patenemine giderken. Gördünüz. Yani başka bir şey yok. O zaman abone olmayı, like atmayı ve abone ol söyledim. Neyse gene yapalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.